Efendimiz buyurdu ki ey Cibril namazın içinde veya dışında Sübhane Rabbi el A'la diyenin sevabını bana söyle. Dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Secdede olsun, secdenin dışında olsun. Erkek olsun, kadın olsun. Hangi imanlı kul? Bir kere Sübhane Rabbiyel A'la. O bir kere dediği zaman mizanında diyor arştan, kürsüden ve dünyanın bütün dağlarından ağır gelecek mizanda diyor. Sübhane Rabbi el A'la en yüce Rabbim'i. Tesbih ederim dedi mi? Allah Teala ne buyuruyor? Kulum doğru söyledi. En üstüm benim. Her şeyin üstünde benim. Benim üstümde hiçbir şey yoktur. Ey meleklerim şahit olun diyor. Ben bu Sübhane Rabbiyel Alâ diyen kulumu affettim, cennetime girdirdim diyor. Öldüğü zaman her gün Mikail Aleyhisselam ziyaretine gelir. Sübhane Rabbiyel diyenin her gün Mikail Aleyhisselam ziyaretine gelir. Çünkü ilk Sübhane Rabbiyel Alâ'yı kim demiş? Mikail Aleyhisselam demiş. Onun tesbihi. Ya Rabbi müsaade et şefaat edeceğim diye izin ister. Sana şef şefaat hakkı verdim ey Mikail al onu götür cennete Allah buyurur.